UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe, turnuvadaki ilk maçında deplasmanda Dinamo Zagreb'e 3-1 mağlup oldu. Karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco yenilginin sebebini açıkladı. İddialı kadrosuna rağmen Süper Lig'de kritik puan kayıpları yaşayan Fenerbahçe, Avrupa macerasına da iyi başlayamadı. Sarı lacivertliler, UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında deplasmanda Hırvat ekibi Dinamo Zagreb'e 3-1 mağlup oldu. Geçen maça göre daha iyiydik. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, maçın ardından düzenlenen basın toplantısında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Son maçlarda hiç iyi oynamadıklarını ancak bu maçta öncekilere kıyasla gelişme gösterdikleri noktalar olduğunu ifade eden Tedesco, nereden nereye geldiğimize bakmamız gerekiyor. Son maçlarda hiç iyi değildik. Bugün mağlup olmak canımı yaksa da ben ve ekibim pek çok farklı açıya bakıyoruz, sadece sonuca bakmıyoruz. Geçtiğimiz maçlara göre oyunu daha iyi kontrol ettik, bugün topu daha fazla tuttuk. Kontra atak yemedik ve çok top kaybetmedik. Baskı şiddetimiz iyiydi. Bunları yapma sebebimiz Semedo ve Asensio'nun o pozisyonlarda oynamasıydı. Diye konuştu, yenilginin sebebini açıkladı. Yenilginin savunma problemli olduğunu aktaran Tedesco, bugünkü problem golleri nasıl yediğimizdi. Daha iyi savunmamız gerekiyor. Üçüncü golde olduğu gibi şutları engellememiz gerekiyor. Bu benim için temel unsur. İkinci topları kazanma problemimiz devam ediyor. Takım elinden gelenin en iyisini yapıyor ama çok fazla ikili mücadele kaybediyoruz. Değerlendirmesinde bulundu, yediğimiz goller kabul edilebilir değil. Avrupa'da hedeflerinin değişmediğini söyleyen Domenico Tedesco, yedikleri goller ve verdikleri pozisyonlarla ilgili ise şunları söyledi. İkili mücadeleleri kaybediyoruz, ikili mücadelelerde gücümüz ve hızımız yeterli değil. Bu durum zor bir durum, adım adım gelişmemiz gerekiyor. Bugün ilk defa bazı konularda ileriye bir adım attığımızı gördüm. Saha içi pozisyon ve top tutma anlamında. Golleri yeme biçimimiz kabul edilebilir değil. Ceza sahasında adam kaçırıyoruz, şutları engelleyemiyoruz. Bunları oyuncuların zaten yapması gerekiyor. Şutta arkamızı dönmememiz gerekiyor. Bunlar önemli ve temel şeyler. Takımın ÖZGÜVENİ azaldı, oyun planına da açıklama getiren İtalyan çalıştırıcı şöyle konuştu. Merkezde kalabalık olarak Nene'yi birebir de bırakmaya çalıştık. Maçın başında bunu fena yapmadık, golü de bulduk. Onun dışında 1 ila 2 pozisyon da vardı fakat ikinci yarıda olmadı.
Kerem ve Sebastian'ın hatlar arasında topu almasını istedik. Rakip tek altı ile oynuyordu. Topu oralarda almayı planlamıştık. Merkezi kapatırlarsa kenar boşluklar oluşacaktı. Arkaya koşular istedik, ilk yarı yaptık, ikinci yarı ise düştük. Takımın özgüveni düştü ve gittikçe her şey azaldı. Cenk'i merkezde varlık göstermek için iki forvet olarak oyuna soktuk, konsantrasyon eksiğimiz yok. Oyuncularının konsantrasyon problemi olmadığını savunan genç teknik adam, takımın odakla ilgili problemi olduğunu düşünmüyorum. Oyuncular çok istedi ama olmadı. Bunlar değiştirilemez şeyler değil. Video analizlerle göstermemiz gerekiyor çünkü antrenman yapacak vaktimiz yok. Bir önceki oynadığımız maçta bunu söyleyebiliriz ama bu maçta konsantrasyon eksiği yoktu. Değerlendirmesinde bulundu.